Hiç düşündünüz mü? Karıncalar birbirleriyle nasıl konuşuyor? İşte size şaşırtıcı bir gerçek. Karıncalar koku yoluyla iletişim kuruyor. Evet, yanlış duymadınız. Bu minik canlılar, vücutlarından salgıladıkları özel kimyasal maddelerle adeta görünmez mesajlar bırakıyor. Bu sayede yiyecek kaynaklarını işaretliyor, tehlikeleri haber veriyor ve kolonilerini organize ediyorlar. Düşünsenize, milyonlarca karıncanın yaşadığı bir yuvada hiç karışıklık olmuyor. Çünkü her karınca kendine has koku imzasıyla diğerlerine bilgi aktarıyor. En ilginci de ne biliyor musunuz? Bu koku dili o kadar gelişmiş ki, karıncalar sadece tehlike ya da yiyecek değil, çok daha karmaşık mesajları bile iletebiliyor. Doğanın bu muhteşem sırrını arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Daha fazla ilginç bilgi için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.